Osmanlı'nın kökünü kuttan kazıyacağım. Demek savaş istiyorsunuz ha? Demek kadınımı benim elimden alabileceğinizi düşünüyorsunuz ha? Ha? Aa! Aa! Ne var? Beni rahat bırakın demedim mi?
Efendim, kumandan Şefik.
Ne olmuş ona? Yoksa Victoria'dan bir haber mi var?
Bilmiyorum efendim. Sizi görmek istemiş. Mühimdir, acil gelsin demiş.
Allah kahretsin.
Kumandanım Şerif Neccar geldi.
Gelsin.
Buyur içeri.
Hoş geldin Şerif Neccar. Buyur geç otur.
Hoş bulduk kumandan, hoş bulduk.
İnşallah zamansız çağırıp işinden gücünden etmedik seni.
O nasıl söz kumandan? Sizden daha önemli işimiz mi olur bizim? Dostlarımızın çağrısı bizim için bir görevdir.
Eyvallah.
Ayrıca özellikle de siz çağırmışsanız akan sular durur benim için.
Allah razı olsun.
Hiç alçak gönüllü olmayın. Görevi başladığınızdan beri tanışırız sizinle. Yaptığınız icraatlarla bu zor zamanda Osmanlı'ya olan hizmetinize bizzat şahidim. Hele İngilizleri pusuya düşürüp esirlerinizi kurtardınız ya. Allah herkese nasip etmez böyle muvaffakiyetleri.
O halde bundan sonra birlikte daha başarılı olacağız.
Hayırdır inşallah.
Hayır diyelim. Hayır olsun.
Kumandan, şimdi beni daha da meraklandırdınız. Neymiş beraber başaracağımız iş?
Şuaybiye Nasıriye yolunda bir İngiliz öncü birliği var. İntikal öncesi çalışmalarına başladılar bile. İngiliz'i vuracağız.